Selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Gamze. Natlan'dan minik görüntüler, hatta karakterler vesaire yayınlanmışken Natlan'la ilgili beklentilerim videosunu yapayım dedim ama klasik hatırlatmayı yapacağım. Ağzım ile hafif bir ses senkron bozukluğu olabilir. Webcam'den çekiyorum, öyle çektiğim zaman da böyle oluyor. Öyle çektiğim zaman böyle oluyor. Neyse, aslında isterdim ki Natlan beklentilerim, beklentilerim videosunu bu yaz etkinliğinden sonra yapabileyim. Çünkü yaz etkinliğinde her zaman bir sonraki bölgeye dair ufak ipuçları, böyle bir tease'ler vesaireler verilir. Fakat şimdi o zamana leak'ler başlamış olur. Ben leak sevmiyorum. Zaten yayınlarda da konuşulmasına izin vermiyorum. Şimdi varsayımlarım sızıntılarla uyuşur. Sanki biliyormuşum da ama bilmiyormuşum gibi yorum yapıyormuşum gibi olur. Hiç sevmem. <laughs> Bir tane videom öyle denk geldi çünkü ve çok rahatsız olmuştum. Yani böyle öyle bir zamanda yayınladım ki sanki duymuşum da onları <laughs> bilmiyormuşum gibi anlatıyormuşum gibi, neyse. O sebepten dolayı yaz etkinliğini de görmeden beklentilerimi ve tahminlerimi konuşacağız. Yok efendim işte gördüğümüz videoya göre, yadigarlara göre, silahlara göre falan orada anlatılan hikayelere göre bir şeyler uyduracağız. Şimdi Natlan sanırım şu zamana kadar en az bilgi sahibi olduğumuz bölge. Yani Inazuma'da bile insanların orayı terk etmesinin yasak olmasına rağmen daha fazla bilgi sahibiydik. Natlan Inazuma'dan daha kapalı, yani bir N P C vesaire bile görmedik. Şimdi de oraya geleceğim. Benim bu böyle long time favorite teorilerimden biri. Benim derken benim sevdiğim olarak, yani benim ürettiğim bir teori değil, senelerden beri internette dolaşan bir teori. Ben de duyduğumda çok hoşuma gitmişti. Gerçekten eski bir teori. Böyle yani Inazuma zamanlarından falan, onun öncesinden beri konuşulan bir teori bu. Bennett'in Natlan'lı olması. Şimdi neden? Bennett'in karakter hikayelerinden birinde onun böyle çok alevler içinde falan bir yerden alındığı yazıyor. İlk tahmin sebebi bu. İşte volkandan mı vesaire falan gibisinden. Diğeri ise yani aslında bu teoriyi birazcık böyle istediğimiz taraftan bakarsak <laughs> eğer destekleyen bir yorum olarak şöyle bir şey var. Şu zamana kadar hiç Natlan N P C'si görmedik. Natlan ile ilgili bilgi bilmememiz insanlarda şöyle bir soru işareti oluşturuyor. Yani Natlan'ı insanlar terk edemiyorlar mı? Terk etmek isterlerse başlarına bir şey mi gelecek? Mesela işte Bennett Natlan'la ama şu an Natlan'da olmadığından dolayı mı bu kadar şanssız ya da etrafına böyle şanssızlık yağıyor? Bu bir lanet gibi bir şey mi? Aslında geçen etkinliklerden birinde Ranjit'le karşılaşmıştık. Bu neydi? Pyro Regisvine, işte döv. O da bundan bahsediyordu. Natlan'daki insanların topraklarını ter- terk etmekten hoşlanmadıklarından bahsediyordu. Sebebi belli değil kesinlikle. Başka yerlere alışık olmamalarından kaynaklı falan gibi bir yorum yapıyor Ranjit. Ama bilmiyoruz. O sebepten dolayı insanlar lanet gibi bir şey mi var ve bu sebepten dolayı Natlanlılar orayı terk edemiyorlar. Bennett de orayı terk ettiğinden dolayı mı zavallım bu şekilde gibi bir şey konuşuyorlar. Doğru ya da değil. Ben, dediğim gibi benim çok sevdiğim teoriler, teorilerden biri. Bir de bu arada hani Ee, şimdi Genshin Impact'in ilk tanıtım videosu vardı ya, böyle spoiler tanı- tanıtım videosu diye geçen. Orada Natlan bölgesine geldiğimizde gördüğümüz karakter, insanlar bunu Bennett'e de çok benzetiyor bu arada. Yani saçları aynı renk, kaşları epey aynı, gözleri zaten aynı renk ve ikisinin de burnunda bant var. Şimdi bu arada burada şöyle bir sıkıntı var. Oradaki karakter kulakları insan kulağı değil, yani farklı bir ırk gördüğümüze göre. Ama yani oyunda da Lynette'le Lyney'nin birinin kuyruğu var, diğerinin yok. Yani baskın gen, yapabilecek bir şey yok. Belki kardeşizdir. Neyse şaka bir yana. Bıdık bir tane kız var ya, onun da burnunda bant var. Bennett Natlan'ın burnunda bant var falan. <laughs> Oldu, insanlar böyle ekstradan heyecanlandılar ama bunun bir tane daha devamı var bu teorinin. Ateş hükümdarı Gnosis'i Bennett'in içine sakladı ve onu uzaklaştırdı. Çünkü Gnosis'in güvende olmasını istiyordu. Ve Bennett öyle bir yerde bulunuyor ki yani gerçekten orada insan olması zaten zor. Yani bebek olması imkansız. Öyle bir yerde bulunuyor. O yüzden insanların böyle teorileri var. Ben seviyorum bu teorileri. Belki de Bennett'in bu kadar güçlü olmasının sebebi içindeki Gnosis'tir. Nereden <laughs> bilebiliriz? Neyse bakalım, göreceğiz arkadaşlar. Bundan bahsetmesem olmazdı. O sebepten dolayı şimdi diğer teorilerime, diğer beklentilerime geçiyorum. Ateş hükümdarı beklentilerim. Şimdi çıplak olmasını <laughs> bekliyorum. Ya genel olarak Natlan'da Dehya tarzı giyinen insanları görmek tercihim mi diyeyim? <laughs> Ne diyeyim bilemedim. Arkonumuz da böyle olursa ne güzel olur. Ee, aslında bahsetmek istediğim beklenti bu değil. Benim asıl beklentim hükümdarımızın kılıç kullanıyor oluşu. Çünkü şu an oyundaki tek ateş kılıç kullanıcısı Bennett. Oyunda başka kılıç kullanan ateş karakteri yok. Yani kaç sene oldu? Şimdi diyeceksiniz ki Gamze abla su Claymore karakterimiz de yok. Haklısınız bu arada. Haklısınız da. Neyse yani. Arkadaş tüm gelen ateş karakterleri mızrak geldi ya. Böyle bir şey olabilir mi? Şimdi çok fazla insan çift elli kılıç kullanmasını bekliyor Pyro Archon'un. Arkadaşlar kılıç olmazsa da mızrak karakteri olacak yani. <laughs> Çünkü ateş karakterleri mızrak kullanmak zorundalar. Neyse, bölgemizle alakalı beklentilerim. Şimdi Natlan'ın kabilelerden oluştuğunu biliyoruz. Normalde altı kabile varmış Natlan'da. Bu kabilelerden kaç tanesi kalmış bilmiyoruz şu an. altı tanesi de olabilir hala. Daha azı da kalmış olabilir. Şimdi ilk videoda bu bıdırıkları, bebekkoları, Saurianları gösterdikleri videoda ejder mi diyeyim ben buna? Neydi? Sürüngen? Saurian diyeceğim. Neyden bahsettiğimi anlayın. Bu Saurianları gösterdikleri videoda altı tane böyle amblem gösteriyorlar. Sonra onlardan üç tanesi kalıyor ve Saurianları gösteriyorlar. Bu altı amblem belli ki kabileleri e, temsil ediyor. Her kabileyi de temsil eden bir Saurian var. Şimdi mesela üç tane Saurian göstermek için mi üç tane Saurian gösterdiler, yoksa hani sadece üç tanesini mi gösterdiler? üç tane mi kaldı gerçekten bu Saurianlardan ya da kabilelerden, yoksa hala hepsi var mı? Çünkü bir anda hepsini de göstermek istemez sonuçta, minik minik gösterecek Hoyoverse. Bunu göreceğiz. İkinci videoda da doğa, su ve toprak karakterlerini gördük. Şimdi Ee, daha önceki videolarda gösterdikleri Saurian'ların elementleriyle aynısı. O yüzden her Saurian'da bir elementi temsil ediyor gibi. Yani böylelikle de her kabile bir elementi temsil ediyor gibi. Ya avatar gibi yani bildiğin. Öyle bekliyorum en azından. Ben öyle yorumladım. Çünkü bir de mesela böyle toprak kar- karakterimiz başlıyor ya videoda. Böyle dolanıyor. Su karakterimizin olayı oraya geliyor. Sonrasında işte doğa karakterimizin bulunduğu yere gidiyor. Ve o haritayı uzaktan gösterdiği zaman su karakterini aldığı yer böyle daha böyle sulu falan bir bölge. O yüzden gerçekten element element temsil ediyor olabilir ama o da, onda da şöyle bir kısıtlayıcı bir şey olabilir bu sefer. Yani her ımm, kabileden o elementten insan mı çıkıyor acaba? Yoksa sadece her kabile bir elementi mi temsil ediyor öyle sözde gibisinden? Çünkü her zaman hani tek bir kabileden o elementler çıkacaksa çok kısıtlayıcı olmaz mı o bir bölge için ya? Orada doğuyorsun, belki başka element gelecek sana. Ama sonra seni başka kabileye mi atıyorlar sonuçta? Yani bilmiyorum, belli değil yani. Göreceğiz. yedi element var normalde şu an oyunda ama altı tane kabile var. Ateş ulusu olduğundan dolayı direkt ateş kabilesi yok mu acaba? Yani ateş ulusu sonuçta. Diğer elementler kabileler. Bilmiyorum. Eksik element çıkınca benim varsayımlar. Neyse, şimdi bir de arkadaşlar bazı sızıntılar o kadar çok konuşuluyor ki yani hani bilmemek de imkansız gibi bir şey oluyor. dört sene, dört sene ya oyun yok o zaman ama değil mi? Kaç sene oldu? Yani insanlar benim, ben yayınlardayken Sumeru zamanında da bineklerimiz olacak diyorlardı. Fontaine zamanında da bineklerimiz olacak diyorlardı. Natlan geldi, hala bineklerimiz olacak diyor insanlar. Yani <laughs> artık Natlan'da bineklerimiz olacak mı mesela? Çünkü neden? Ben şahsen beklemiyorum. Ama videodaki karakterlerimiz bir şeylere biniyor, biniyor, <laughs> biniyor ya hepsi. Mesela işte e, toprak bebesi bir zımbırağa biniyor. Su karakterimiz köpek balığı sürüyor. Ee, ne bileyim doğa karakterimiz ne yapıyor belli değil. Yaprakların içinde karizmatik duruyor falan. <laughs> Hani acaba Natlan karakterlerinin böyle bir hareket özelliği mi olacak? Movement özelliği gibi böyle mesela işte sadece Natlan bölgesine ait Fontaine'de suya girmemiz gibi Natlan bölgesinde Natlan karakterlerinin özel böyle hızlı gitmeleri için bir olay mı olacak? Sadece dört yıldızların mı olacak? Beş yıldızların mı olacak? Hepsinin mi olacak? Ya da mesela normal karakterlerimizle Natlan'da dolaşmak istediğimiz zaman şey mi olacak böyle? Bize bir e, bızırık verecekler. Pokeball. <laughs> Onu çıkacağız. Belli yerlerde onunla devam edeceğiz falan gibisinden bir şeyler mi oldu bilmiyorum yani. Ama mesela bu ilk Saurian'ların gösterildiği videoda özellikle bu yeşil bızırığın olduğu yerde o biraz belli oluyor. Yani öyle bir kamera açısından çekmişler ki o bızırık böyle Ne de ip atıyor diyeyim. Böyle havada işte zımbırık zımbırık böyle Spider-Man gibi dolaşırken kamera açısı öyle ki sanki biziz o gibi. Yani biz kontrol ediyoruz onu gibi. Bizim bakış açımızdan görüyoruz. O bir soru işareti bıraktı bende. Kameranın denk gelmesi mi bu sadece böyle? Neden uçuyor bıdık Saurianlar? Bilmiyorum yani. Bir de bak benim bu bir copium. Oyuna petleme geldi ya, yani hayvan sevme geldi ya arkadaşlar. Kedi etkinliğiyle beraber. Bu Remurya'daki hikayeye de koymuşlardı. Arada elleyebiliyorduk kedimizi. Biz bu bebeleri sevebilecek miyiz acaba? Ay şeyi de konuşalım, amblemleri de konuşalım. Şimdi bunları gördük zaten. İşte balık var. Yeşil bızırık var. Toprak zımbırığı var. Şimdi burada bir tane şey var. Boğamsı bir şeye benziyor. Yani bu boynuzları olan bir hayvan ve muhtemelen büyük bir hayvan gibi. Ve ben büyük bir hayvan olunca da şimdi her kabilenin bir element temsili olabileceğini düşünüyorum ya, onu da düşünerek şey gibi düşündüm. Acaba buz kabilesi varsa buz kabilesinin Saurian'ı bu olabilir mi? Çünkü neden? Mesela şey gibi hani böyle buz olan bölgelerde böyle büyük işte fazla tüylü falan e, binekler falan olur ya böyle arkadaşlar. Sejuani'yi düşünün LoL'den. Onun gibi böyle. O yüzden dedim ki bu böyle büyük bir hayvan. Boynuzlu boynuzlu ve buz kabilesinin. Sonra bu, bu değişik. Bu böcek ya bence böceğe benziyor, tamam mı? Bak minik bacakları var. Böyle yuvarlak bir gövdesi var. Böyle kafası var. Ama diyorum ki böcek ne alaka? Sonra böyle bir farklı şekilde bakmak istersen bu şey de gibi olabilir. Böyle kafası var böyle ince gibi. Böyle kanatları yukarı doğru böyle bir kanatlı bir hayvanmış gibi de duruyor. Kanatlı bir hayvansa ben onu rüzgar yaparım. Bir element olacaksa da. Sonra buna geliyoruz. Bu Dracula arkadaşlar. Yani ben <laughs> bunu başka bir şekilde göremiyorum. O ayakta duran bir yarasa. Yani çevirdim, evirdim, döndürdüm, kafam amuda kalktım, baktım falan yani. Yok yani en fazla bir mürekkep balığına benzetebilirim. Başka bir şeye benzetemiyorum. Dracula o. Olmuyor zorlasam da. İki tane uçan bir şey yaparlar mı onu da bilmiyorum. Neyse bunlar çok belirsiz. Ben Capitano'dan bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar şimdi en son onun Natlan'da olduğunu biliyorduk. Varka ile haberleştiğimiz zaman, mektuplaştığımız zaman, Mika'nın ilk geldiği zaman. Şimdi Natlan'da karşılaşacağımız haberci Capitano olabilir mi? Çok az şey biliyoruz onunla ilgili. Şimdi şey teorisi dönüyor. Eğer ki Scaramouche'u gördüğümüz etkinliği, ilk gördüğümüz etkinliği saymazsak her Harbinger'ı ilk kendi bölgesinde görüyoruz. Görüyoruz. Tartaglia hariç, ama Tartaglia zaten oyunun ana hikayesinin içinde bulunduğundan dolayı o hariç, o var yani, o her zaman var. Capitano Natlan'daysa onunla Natlan'da karşılaşacaksak Capitano Natlan'lıdır.
Fakat ben şu ana kadar böyle elimizdeki bilgilere göre işte Yadigar setleri olsun, hebele hübele olsun. E, Capitano eğer Natlanlıysa onunla ilgili hani geçmişiydi, kimdi, neydi kendisi vesaire bir şey bulamadım, göremedim. Eğer öyleyse Natlan'a girdiğimiz gibi onun ana hikayesini, asıl hikayesini arka planda öğrenmeye başlarız. Her zaman işte Signora'yı da arka planda öğrendiğimiz gibi, Dottore'yi de, Sumeru'da arka planda vesaire öğrendiğimiz gibi. Öyle olursa da herkesin Archon Claymore karakteri olacak, Battle Pass silahını kullanacak dediği o silahı ben Capitano'nun silahı yapıyorum. Kendisinin dört yıldız bisi olacak. Hadi bakalım. <laughs> Bir dakika. <laughs> Bir dakika. beş yıllık copium'um geliyor. Bir dakika. Varka. Tabii ki her yeni bölge beklentilerim videosunda Varka'dan bahsetmeden olmaz. Ben biliyorsunuz her yeni bölgede Varka'yı bekliyorum. Şimdi sonuçta Natlan'a giderken Capitano, Varka bunu görüyor. O zaman bir şekilde Varka ya Natlan'a gidecek, biz orada karşılaşacağız onunla, ya da Natlan'dan dönmüş olacak, öyle karşılaşacağız Varka. Biz Varka'yla artık karşılaşacağız. Yok ya, Natlan'da Varka var artık, yetti. Çok seksi birisi olacak, kaslı birisi olacak ve fiziksel bir karakter olacak olmasına rağmen bizleri mutlu edecek bir karakter olacak. Benim de bu, budur yani. Varka ile ilgili daha fazla konuşmak istemiyorum. Gösterilen karakterleri de konuşalım. Bu benim kızım, aldım ben bunu. Artık benim en sevdiğim karakterim. <laughs> Kendisi dört ya da beş yıldız mı diye bakıyordum falan, karar veremiyordum ama beş yıldız olduğuna karar verdim. Böyle arkadan böyle detaylarını falan inceleyince üstündeki kıyafetlerin. Mızrak karakteri olacak bence. Onu yakıştırdım. Böyle bir hayal ettim. Döne döne vuruyor falan böyle. Suyundan, mızrağından sular fışkırıyor falan. Hoşuma gitti. Saha dışı bir destek karakteri olsun da işte güzel su yüklesi falan gönülleri el vermez Hoyoverse'dekilerin. O sebepten dolayı bu dümdüz sahada duran bir hasarcı olur bence. Artık yok efendime söyleyeyim e, H P buffer falan, hayır, öyle şeyler beklemiyorum. Ama durun ya. Bana ne? Copium videosu bu. Şu an ben bile inanmıyorum buna. <laughs> Sigewinne ile süper çalışan bir karakter olacak. Pasifinde şey yazıyor olacak. Takımında Sigewinne varsa vuruşların bir milyon vurur. Bu. Böyle bir karakter olacak. Sigewinne de bu derece iyi çalışacak bu karakter. Let's go. Evet, devam ediyorum. Bıdık kız. Ben ilk kez gördüğüm bir toprak karakterine heyecanlandım. Yani Navia'ya heyecanlanmamıştım. Navia'yı seviyordum sadece, karakterini falan. Bu kızı görünce heyecanlandım çünkü çok sevimli. Bunun yıldızını anlamadım. Ama dört yıldız olduğuna karar verdim. Ona da şöyle karar verdim. Natlan'a ilk geldiğimiz zaman karşılaşacağımız karakter olacak bu. Ve bize beleş verecekler bu karakteri. Böyle bir e, fikre, fikir edindim. Çift elli kılıç kullanacak bence. Neden bilmiyorum. Bunun dışında bu kız ne olsun istiyorum bilmiyorum. Toprak karakteri bana biliyorsunuz uzak bir <laughs> Alan toprak karakterleri. İnsanlar toprak şifacısı istiyorlar. Hadi toprak şifacısı olsun bıdık. Gelelim ot şausuna. Bu çocuk zaten çift elli kılıç kullanıyor. Gördük. Beş yıldız diyorlar. Elinde e, daha önce görmediğimiz bir silah var ve o silah bunun tipiyle çok uygun. Demek ki signature silahı falan diyorlar böyle. Eğer ki craftable değilse beş yıldız karakterdir yani dedikleri gibi. Kendi silahı ise. Bence bu klasik sahada durup döven bir hasarcı olacak arkadaşlar. Başka bir beklentim yok bundan. <laughs> Tasarımları beğendim. Birbirinden minik farklılıkları var. Karakter tasarımı ve ortam olarak böyle Natlan'da farklı farklı şeyler görecekmişiz gibi geliyor. Yani mesela işte Sumeru'nun e, doğa bölgesi, orman bölgesi ve çöl bölgesi gibi böyle farklılıklar görebilirmişiz gibi geliyor. Hem karakterlerde hem de ortamda. Onun dışında Ranjit söylüyordu yine. Biz Sumeru'ya diyecektim. Natlan'a şeyden gideceğiz ya, bu Sumeru tarafından gideceğiz. Ranjit'in bahsettiği bölgeden gideceğiz ve ilk başta bu bebikolarla, e, Saurianlarla karşılaşacağız. Bir de ana hikayede ölüm ve tekrar dirilişle alakalı bir şeyler olacak belki, yani ana temanın ismi buydu. Ama ben yine bir işte bu Arkon aslında ölüymüş. Aa yok hayır değilmiş. Ay bu aslında Arkon yokmuş falan. Böyle şeyler görmek istemiyorum ama her defasında da o kadar farklı işliyorlar ki şikayetçi de değilim aslında yani. Ama bilmiyorum ne olacak. Ama farkındaysanız Arkon'la ilgili hiçbir şey konuşulmuyor. Nerede bu, var mı yok mu ortada belli değil. O yani genel olarak da çok ekstra bir yorumum olmayacak ya bununla da ilgili olarak. Çünkü neden biliyor musunuz arkadaşlar? Çok beklentim de yok. Natlan biliyorsunuz ki benim en beklemediğim bölgeydi. Şimdi böyle yavaş yavaş görmeye başlamışken heyecanlanmaya başladım açıkçası. Gördüklerimden de memnunum. Şimdi çoğu insan ortamdan hoşlanmıyor. Çok çocuksu geliyor bazı insanlara, yorumlarda falan görüyorum. Herkes savaş bekliyordu çünkü Natlan böyle bitmek bilmeyen savaşın toprakları falan diye anılıyordu. Bu anlatılanı, beklentinizi umarım gösterebilirler bir şekilde. Ama unutmayın ki şu an gördüklerimiz sadece çok ufak bir kısmı aslında. Daha kocaman bir bölge ve inanılmaz hikayeler bekliyor bizi. O sebepten doları, doları, dolayı umarım e, güzel bir Natlan macerası bekliyor olur bizlere. Böyle yani benim beklentilerim genel olarak bunlar sanırım. Başka unuttuğum bir şey yoktur diye düşünüyorum. Varsa da konuşuruz. Öpüyorum hepinize. Kendinize çok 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 iyi bakın. Herkese iyi oyun. Siz de beklentilerinizi yazın. İyi oyunlar. Görüşmek üzere. Bay bay.